Alkışlarımızla, ıslıklarımızla yürüyoruz. Sevgili Mudanyalılar, metal işçileri, ülkede adalet istiyoruz. İnsanca yaşayabilecek bir ücret için yürüyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. İnadına biz! İnadına sendika! İnadına biz! İnadına sendika! İnadına biz!
Ülkemizde uygulanan ekonomik politikalar işçileri daha da fazla Sefalet ücretine hayır demek için yürüyor. Ülkede adalet istiyor, vergide adalet istiyor. İnsanca yaşanabilecek bir ücret için bugün Mudanya sokaklarındayız. Metal işçileri ülkenin dört bir yanında bu sefalet ücretlerini kabul etmeyeceklerini haykırıyor. Buradan onlara selam yolluyoruz. Metal işçileri.
Değerli mücadeleci yiğit Prysmian işçileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Merhaba dostlar. Yine bize burada destek vermeye gelen, emek ve demokrasi mücadelemizde yan yana yürüdüğümüz demokratik kitle örgütlerinin, siyasi partilerin ve yerel yönetimlerde görev yapanların değerli temsilcileri, sevgili arkadaşlarım, değerli Mudanya halkı, biz metal işçileri olarak her 2 yılda bir işveren sendikası MESS'e karşı mücadelemizi veriyoruz. Bu yılda 2025-2027 dönemi grup toplu iş sözleşmesi mücadelemizin içerisinde uyuşmazlık sonrasında almış olduğumuz eylem kararlarımızı hayata geçiriyoruz.
Sevgili kardeşler, biliyorsunuz Temmuz-Ağustos ayında başlamış olduğumuz toplu sözleşme teklif taslak çalışmalarımızı sizlerle birlikte iş yeri komitelerimizle, temsilci arkadaşlarımızın şubelerde oluşturdukları şube yönetimleriyle, toplu sözleşme komisyonlarımızda, yine sendikamızın başkanlar kurulu, uzmanlar kurulu ve merkez toplu sözleşme komisyonlarında itinalı bir şekilde ülkemizin ekonomik gerçekleri, fabrikalardaki iş ve ekonominin fabrikalardaki gelişimi, biz metal işçilerinin yaşamının en önemli ihtiyaçları ve güncel talepleri doğrultusunda toplu sözleşme tekliflerimizi bilimsel çalışmalarla neticelendirdik ve biliyorsunuz Eylül ayının da başı itibariyle kamuoyunun gündemine ve tüm metal işçilerinin gündemine açıkladık. Biz toplu sözleşme taleplerimizde öncelikle iş yerlerinde çalışan işçi arkadaşlarımızın, yeni girenlerin belli ölçülerde bir ücret seviyesine getirilmesi, 170 lira saat ücretine ibla edilmesi, yine kıdemli arkadaşlarımızın kıdemlerinin de dikkate alınarak adil bir toplu sözleşme teklifi olabilmesi açısından %15'lik herkese eşit bir artış, yine 100 lira brüt saat ücretlerine seyyanen ücret artışını ilk 6 aylık talebimizi biliyorsunuz %58,5 olarak İşveren Sendikası MESS'e teklifimizi yapmış bulunuyoruz.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Yine ikinci, üçüncü ve dördüncü 6 aylarda toplu sözleşmemizin biliyorsunuz TÜİK'in açıklamış olduğu rakamların gerçeklikten uzak olduğundan dolayı TÜİK rakamının resmi enflasyonun yarısı kadar refah payıyla birlikte gerçeklik seviyesine getirilmesini talep ettik. Tabi burada önemli bir etken daha var. Her yıl biliyorsunuz ekonomik büyüme rakamları, yani bizim işçi sınıfı olarak, başta metal işçileri olarak yapmış olduğumuz üretimlerden Doğan ülkedeki ekonomik büyüme 2025 yılının 3. çeyreğinde biliyorsunuz 5.7 ekonomik büyüme var. Geçen yıl yine %4'ler civarında ekonomik büyüme vardı. Bir önceki yıl yine altının üzerinde ekonomik büyüme ve 2021 yılında yine tarihsel olarak biliyorsunuz ki %11.4 ekonomik büyüme gerçekleşmişti. Biraz önce ülkemizin ekonomik gerçekleri doğrultusunda taleplerimizde oluşturduk derken bunları da kastetmiştim. Yani son 3 yıl 4 yıl içerisinde bizim üretimimiz, alın terimiz doğrultusunda ortaya çıkan toplumsal kaynaklar üst üste koyduğumuzda kümülatif olarak neredeyse son 4 yıl 5 yıl içerisinde %30'lara varan, o da resmi enflasyon rakamlarının üzerinde bir ekonomik büyüme gerçekleştirmişiz biz. Dolayısıyla hem ücret artışlarımızda hem sosyal haklara ilişkin kalemlerdeki artışlarımızda tüm bu gerçekleri dikkate alarak hakça bir talebi ortaya koymaya çalıştık. Yine her gün üzerimizde sırtımızda artan vergi yükünü bir parça hafifletebilmek için %15'lik vergi diliminin üzerini işveren tarafından üstlenilmesini ve toplu sözleşmede iş yerinde en azından bir vergi adaletinin sağlanmasını talep ettik.
Vergide adalet.
Vergide adalet, gelirde adalet, vergide adalet, gelirde adalet. Bununla sabrımızı taşırma. Şimdi biz haklı taleplerimizi ortaya koyuyorken bu ülkenin ekonomisini ayakta tutan ihracatın şampiyonu alın diyoruz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, sevgili kardeşlerim, ülkemizde 4 yılı aşkın süredir yüksek enflasyon sürecini yaşıyoruz. Yüksek enflasyon dönemleri tamamıyla yoksuldan alıp zengine aktaran, işçiden alıp patrona, sermayeye aktaran ve gelir dağılımındaki tarihsel olarak emekçiler aleyhine bozulmayı ortaya çıkaran bir dönemdir. Bunu biz geçmişte yaşadık. 1980'li yıllarda, 1990'lı yıllarda, 2000'li yılların başında yaşadık. Şimdi aynı süreci bize tekrar yaşattılar. Bu enflasyonun 2022'nin başından itibaren yükselme döneminde Tarihsel olarak gelir dağılımındaki adaletsizliği ortaya çıkardılar ve 2023-24'te dahil olmak üzere tarihin en büyük karlarını elde ettiler. Ülkede %85'e varan enflasyon varken sevgili kardeşlerim, kamu bankaları aracılığıyla, devlet bankaları aracılığıyla yerli ve yabancı sermaye tekelleri ve yandaş holding patronları %15'lerle, %20 faizlerle bizim ürettiğimiz alın teriyle ortaya çıkan bütün kamu kaynaklarına el koydular sevgili arkadaşlarım. Şimdi orta vadeli programla birlikte 2023 Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimleri sonrasında Mehmet Şimşek yönetimini ekonominin başına getirerek orta vadeli program adı altında bizim yakinen tanıdığımız, bildiğimiz IMF programlarını bu toplumun karşısına dayatarak enflasyonu düşüreceğiz diye yine yoksulların, emekçilerin, emeklilerin gırtlağını sıkma politikalarını hayata geçiriyorlar. Kemer sıkma politikası adı altında. Şimdi 2024 yılında bir yıllık gerçekleşen enflasyon %45 düzeyindeydi. 2025'in asgari ücretini %30 arttırdılar. 2025'in asgari ücreti, o da TÜİK'in sahte rakamlarıyla enflasyonu, 2025'in enflasyonu TÜİK'in sahte rakamlarıyla %32'ler düzeyinde şu anda ve asgari ücreti daha 3 gün önce biliyorsunuz %27 gibi bir sefalet zammını bütün topluma dayattılar. Şimdi asgari ücret deyip geçemeyiz. Asgari ücret toplumda bütün çalışanların %50'sinden fazlasının direkt olarak ücretlendirilme sistemi ve bütün toplumda sendikasız olan iş yerlerinde de asgari ücreti en önemli ücret skalası ve parametresi olarak belirliyorlar. Hatta ve hatta toplu sözleşmelerde bile, asgari ücret artışlarını yüzdesel olarak bizim karşımıza bir dayatma olarak getiriyorlar. 2025'te 450 bine yakın kamu işçisinin toplu sözleşmesi biliyorsunuz Temmuz ayı içerisinde grev yasaklarıyla birlikte bir dayatma biçiminde hükümet tarafından Türk İş ve Hak İş Konfederasyonlarıyla Biliyorsunuz %24'ler düzeyinde zoraki bir şekilde bağıtlandı. Takip eden ay itibariyle de 4,5 milyon kamu çalışanı, memur ve 2 milyona yakında memur emeklisinin de ücret artışları 2026 ve 27 için %11 artı %7 düzeyinde sefalet bile denemeyecek açlık ücretleriyle bir dayatmayla toplumu karşı karşıya bıraktılar. Sevgili kardeşler, şimdi metal toplu sözleşmesinde aynı acı ilacı bize içirmeye kalkıyorlar. Karşımızdaki ücret dayatmalarında da aynı filmi yeniden bizlere seyrettirmeye çalışıyorlar. Biz şimdi 8 Aralık'ta uyuşmazlık tutulduktan sonra sendikamızın yetkili kurullarını topladık ve karşımızdaki bu haramzadelerin saldırısını bertaraf etmek maksadıyla etkili eylem kararlarımızı aldık. Ayın 18'inde Aralık'ın üretimden gelen gücümüzü kullandık ve dün itibariyle de bütün yetkili olduğumuz MESS'e bağlı fabrikalarda her vardiyada birer saat üretimi durdurarak metal patronlarına ve bizi sefalete mahkum etmek isteyenlere karşı mücadele bayrağımızı yükseltiyoruz. 21 Aralık'ta Gebze'de 10 binin üzerinde metal işçisi olarak bir araya geldik ve haklarımızı teslim etmeyeceğimizi, insanca yaşayabileceğimiz ücreti ve sosyal hakları hak ettiğimizi alabilmek için ne kadar kararlı olduğumuzu orada bütün ülkeye haykırdık ve eylem kararımızı takip eden günler içerisinde yeniden güncelledik. 2 Ocak tarihi içerisinde, 2 Ocak tarihinde Cuma günü yılbaşından sonra yine fabrikalarda üretimden gelen gücümüzü kullanacağız. 8 Ocak tarihinde yine aynı şekilde duruşlarımızı gerçekleştireceğiz. Şu anda arabulucu süreci 24 Aralık tarihinde resmi arabulucuya tebliğ edilmiş vaziyettedir. 15 günlük yasal arabulucu süreci başladı ve Ocak ayının muhtemelen ortalarına kadar arabulucunun raporunun elimize gelmesini bekliyoruz. Şimdi dostlar, biz 155 bin, 160 bine yakın metal işçisi olarak hep birlikte önümüzdeki 2 yıllık emeğimizin ve geleceğimizin çalınmaması için omuz omuza dayanışma içerisinde, güç ve eylem birliği içerisinde mücadele etmek mecburiyetindeyiz. Yoksa karşımızdaki o MESS'in patronları Ülkeyi yöneten siyasi iktidardan ve yerli ve yabancı sermaye tekellerinden, para babalarından almış oldukları güçle birlikte bizi de biraz önce saydığım milyonlarca insanın o haklarının yenmesi süreci içerisine dahil etmek istiyorlar. Yoksa şu anda bakın biz eylemlerimizi başlatmışız, yürüyüşlerimizi yapıyoruz, fabrikalarda üretimden gelen gücümüzü kullanıyoruz, duruşları gerçekleştiriyoruz. MESS'in o para babaları, patronları sanki böyle bir şey hiç olmamış gibi onlardan çıt çıkmadığını görüyoruz. Ama biz şunu biliyoruz. Biz şunu biliyoruz. Hani nasıl mezarlıktan geçerken korkudan ıslık çalma girişiminde bulunurlarsa o MESS'in patronlarının da kendi kendine ıslık çaldıklarını biz biliyoruz. Çünkü onlar metal işçisinin gücünü biliyorlar ve metal işçisinin gücünden korkuyorlar.
Direne!
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Sevgili kardeşlerim, biz ocağın ortasından itibaren diyoruz. Amacımız masa başında işçi arkadaşlarımızın haklarını alabilecekleri adil bir toplu iş sözleşmesinin imzalanmasıdır. Geçen dönem bu konuda önemli mücadele verdik, gayret sarf ettik ve günün koşullarına göre adil bir toplu iş sözleşmesinin sağlanmasını hep beraber başardık sevgili arkadaşlarım. Şimdi patronlar istiyorlar ki metal işçileri bu ülkenin ekonomisinin en önemli fabrikalarında asgari ücretin bir parça üzerinde çalışsınlar. Öyle yağma yok sevgili kardeşlerim. Asgari ücret zaten bugün olması gereken noktada değil. Asgari ücret bugün Bursa'da, İstanbul'da, Kocaeli'de, İzmir'de bir ev kirasını bile karşılamaktan uzak. Bırakın insanların çoluk çocuğunun ihtiyacını karşılamayı, bırakın insanların gıda ihtiyaçlarını, zorunlu ihtiyaçlarını karşılamayı, bizi o asgari sefalete ve açlığa mahkum etmelerine izin vermeyeceğiz. Şimdi ben sizlere soruyorum. Metal işçileri olarak, Prysmian işçileri olarak, SCM işçileri olarak, bu bölgedeki asil çelik işçileri, acel işçileri olarak sizlere soruyorum. Bu patronların hükümetin de desteğiyle almış oldukları bu tavırlar dolayısıyla bizim geleceğimizi çalmalarına izin verecek miyiz? Hayır. İzin verecek miyiz? Hayır.
Bu mücadelede her türlü hazırlığı yaparak karşımızdaki zorluklara göğüs germe anlamında gerekli mücadeleye hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazırlıklı olmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Metal işçileri Türkiye işçi sınıfının tarihsel olarak lokomotif mücadeleci gücüdür. Birleşik Metal İş'in üyeleri de metal işçilerinin öncü müfrezesidir. Bizim açımızdan her dönem verdiğimiz mücadeleyle biz yüz binlerce işçinin ekmeğinin yanına bir parça peynir, bir parça da zeytin koymanın çabasını hep beraber veriyoruz. Bu dönemde bu mücadeleden mutlaka alnımızın akıyla çıkacağız. Hiç kimsenin tereddütü olmasın sevgili kardeşlerim.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Şimdi önümüzdeki günler içerisinde dediğim gibi mücadelelerimizi büyüterek devam ettireceğiz. Gün doğmadan neler doğar diyoruz. Umudumuzu büyütüyoruz. Kendi mücadelemizi de, mücadele bayrağımızı da yükseltiyoruz ve hak etmiş olduğumuz bütün ürettiğimiz bu değerden hakkımız olanı da almak için gözümüzü dün olduğundan daha da karartma noktasında kararlı bir hale getireceğiz. Son söz olarak şunu söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Biz grev yapma meraklısı olan bir sendika değiliz. Tarihimizde ta 1960'lı yıllarda Kavel greviyle beraber bu ülkede şanlı mücadelelerin ve grevin kazanılmasının da altına imza atmış bir sendikayız. Daha 2025'in başında hatırlayacaksınız, grev yasaklamaları yine MESS'e bağlı o büyük şirketlerde, dünya devi şirketler, General Electric, Hitachi şirketi, Schneider Electric şirketi, yine Fransız enerji şirketi, Green Transfo işyerlerinde, bunların hepsinde o MESS'in talimatıyla bize dayatılan açlık, sefalet ücreti karşılığında grev yasakları ortaya çıkmıştı. Ve biz çıktık şunu herkesin gözünün içine baka baka söyledik. Anayasamızın 54. maddesinde, 51. maddesinde tarif edilen sendika hakkı ve grev hakkını ve Anayasa Mahkemesi'nin de kararlarında ortaya çıkmış olan temel hakkımızı Anamızın ak sütü gibi olan o grev hakkımızı biz kullanırız. Kimse bizim önümüze geçemez. Bu ülkenin en yetkili kişisi dahi Prysmian'daki işçinin ekmeğini alıp patrona peşkeş çekemez.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İnşallah o noktaya gelmeden bizim sabrımızı sınama girişiminde bulunmadan o patronlar haklarımızı teslim ederler. Etmezlerse yine Mudanya'nın meydanından haykırıyoruz. Bursa metal işçilerinin başkenti, Renault işçileri, Tofaş işçileri, Bosch işçileri, bütün bu şehrin on binlerce metal işçisi, biz hep birlikte o patronlara hak ettikleri cevabı veririz. Eğer bizi grev boylarında hak arama durumunda bırakırlarsa kavgaya davetleri bizim kabulümüzdür. O mücadelelerde bizim bir tas bulgurumuz giderse onlar ambarlarını kaybederler.
Metal işçisi direnişin simgesi.
Metal işçisi direnişin simgesi. Metal işçisi direnişin simgesi. Sevgili kardeşlerim, böyle bir Poyraz havasında, soğuk bir Mudanya havasında sizlerle birlikte bu eylemi gerçekleştirdik. Hepinizin ayağına sağlık. Yüreğimizdekini ortaya koyduk. Hepinizin emeklerine sağlık. Basın emekçilerine teşekkür ediyoruz. Üretiyoruz. Bu ülkenin patronlarına da kazandırıyoruz, ülkeye de kazandırıyoruz. Ama mutlaka biz de kazanacağız. Haklıyız, kazanacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.